Merhabalar arkadaşlar, ben Limit Eğitim Kurumlarından Duygu Hoca. Bugün sizinle 22 Haziran tarihli AYT sınavımızın tarih 2 sınavının sorularını cevaplayacağız. Bakalım. Şimdi ilk olarak bu buluşlar ilk çağ uygarlıkları ile eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur demiş. Para arkadaşlar hepimizin bildiği gibi Lidyalılar tarafından bulunuyor. O zaman 1C diyorum. Yazı Sümerler tarafından 2A diyorum. Güneş takvimi ise arkadaşlar Mısırlar tarafından. O yüzden de 3B dediğim için cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim şuradan. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyorum. Aşağıdaki destanlardan hangisi karşısındaki Türk topluluğuna ait değildir demiş. Ergenekon, Köktürkler doğrudur arkadaşlar. Oğuz Kağan, Hunlar, evet doğru. Alper Tunga, Sakalar, bu da doğru. Göç, Uygurlar, bu da doğru. Ancak Manas destanı arkadaşlar Kıpçaklara değil Kırgızlara ait bir destan olduğu için C şıkkı ait değildir seçeneğini sorduğu için C şıkkı yanlıştır diyorum ve cevabımız C şıkkı. Evet, üçüncü sorumuza bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi 4 halife döneminde gerçekleşmiştir? Evet, yine bir İslam tarihi sorusu arkadaşlar. Bakalım 4 halife döneminde gerçekleşen olay bunlardan hangisi? Kerbela olayı hayır değil. Hudeybiye Antlaşması, Puvatya Savaşı, Hakem olayı ve Hicret. Hakem olayı arkadaşlar İslam tarihinde hepimizin bildiği gibi 4 halife döneminde gerçekleşen bir olay. O yüzden de bana bunu sorduğu için cevabımız D şıkkı Hakem olayıdır diyorum. Dördüncü sorumuzla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam dünyasını olumlu yönde etkilemiştir diyor. Yani sonuçları Türkler açısından önemli ve olumludur diye soruyor. Bakalım Katvan Savaşı, Kösedağ Savaşı, Yassıçemen Savaşı, Batinilik Hareketi ve Miryakefalon Savaşı. Miryakefalon Savaşı'nı hepimiz bildiği gibi üzere arkadaşlar. Bu savaşın sonucunda Türklerin artık Anadolu'dan atılamayacağı kesinleşiyor ve doğal olarak da Türk İslam dünyasını Miryakefalon Savaşı olumlu bir şekilde etkilemiştir diyorum. Bu sebeple de cevabımız E şıkkı. Evet, 5. sorumuzla devam ediyorum. Bakalım yukarıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde askeri alandaki ıslahatlar sonucunda ortaya çıkmıştır? Arkadaşlar biliyorsunuz ki devşirme sistemi, müsaade usulü, malikane sistemi ve ekberiyet sistemi yönetimle alakalıyken Nizam-ı Cedid arkadaşlar askeri alandaki yenilenme, askeri alandaki ıslahatlar sonucunda ortaya çıkan bir durumdur. O yüzden de cevabımız E şıkkı Nizam-ı Cedid'tir diyorum. Altıncı soruya bakalım. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin gelişmesini engellediği savunulabilir demiş. Bakalım. Osmanlı Devleti çeşitli ırk, din ve mezhebe mensup topluluklardan meydana gelmiştir. Yani bir imparatorluktur diyoruz.
Bu durumun Osmanlı Devleti'nde hangisinin gelişmesini engellediği, kültürel çeşitliliği arttırıyor arkadaşlar. Bunun gelişmesini engellemiyor çünkü farklı dinlerden, ırklardan ve mezheplerden insanların bulunması kültürel çeşitliliğin artmasına sebep oluyor. Devletin dinsel anlamda hoşgörü göstermesine sebep oluyor. Bunun sebebi de dediğim gibi içerisinde farklı dinlerden insanların bulunması ve huzur içinde yaşamaları için. Merkeziyetçi yapı yine aynı şekilde, fetih anlayışı da yine aynı şekilde. Bunlardan hepsini arttırmaya yönelik durumlar. Ancak millet olgusu Osmanlı'da bu anlamda gelişemiyor. Yani farklı din, ırk ve mezhepte olan mensup toplumlardan insanların bulunması Osmanlı Devleti'ndeki millet olgusunun gelişmesini engelliyor. Çünkü çok uluslu bir yapıya sahip ve bir imparatorluk. O yüzden de cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Evet, 7. soruyla devam edelim. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyıldan itibaren tımar sisteminin bozulmasının gelişmelerinden hangilerine ortam hazırladığı söylenilebilir? Tımar sistemini hepimiz biliyoruz Osmanlı Devleti'ndeki. Bakalım hangisine ortam hazırlamış tımar sisteminin bozulması? Şehirlerdeki nüfusun artması. Evet, buna kesinlikle ortam hazırlıyor çünkü arkadaşlar köylerde yaşayan insanların tımar sistemi bozulduktan sonra şehirlere göç ettiğini görüyoruz. Tarımsal anlamda sıkıntı yaşadıkları için tımar sisteminin bozulmasıyla köyden kentte göçler yaşanıyor ve bu yüzden de şehirlerdeki nüfus artıyor. O yüzden 1'e ortam hazırlamıştır diyorum. 2'ye bakalım. Tarımsal üretimin azalması. Evet, köydeki insanlar şehirlere göç ettiği için tarımsal üretim doğal olarak önceki durumuna göre azalıyor diyorum. Endüstriyel üretimin önem kazanması. Hayır, buradan böyle bir çıkarımda bulunamam arkadaşlar. Endüstriyel üretim sanayi anlamındaki üretim biliyorsunuz. Köyden kente göçlerin yaşanması ve tımar sistemindeki bozulmaların bulunması endüstriyel üretimin önem kazanmasına sebep olmadı. O yüzden 1 ve 2'yi aldığım için cevabımız D şıkkı 1 ve 2. Evet, 8. soruya bakıyorum şimdi. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Paşa'nın 1. Dünya Savaşı'nda yer aldığı cephelerden biridir demiş. Net bir bilgi sorusu arkadaşlar gördüğümüz gibi. Kanal cephesi, Irak cephesi, Makedonya cephesi, Hicaz cephesi ve Kafkas cephesi. Hepimiz biliyoruz ki arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa 1. Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde de yer alıyor. Doğu cephesi hatta bir diğer ismiyle. O yüzden şunlarda yer almıyor diyorum. Ancak E şıkkı Kafkas cephesinde Mustafa Kemal Paşa'nın varlığını bildiğimiz için cevabımız E şıkkı. Evet, 9. soruya bakıyorum. İlk TBMM döneminde meydana gelen gelişmeler arasında hangisi yoktur demiş. İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi bu arkadaşlar 1921 yılında oluyor ve İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi ilk TBMM döneminde meydana gelen bir gelişmedir. Saltanatın kaldırılması yine aynı şekilde biliyorsunuz ki 1 Kasım 1922'de oluyor. Yine ilk TBMM'nin yaptığı bir çalışma. Fransa ile Ankara İtilafnamesi'nin imzalanması. Evet, Güney cephesini boşaltmak için Fransa ile bir anlaşma imzalıyoruz. Bu da yine 1. TBMM döneminde yaşanan bir gelişmedir diyorum. Teşkilat-ı Esasiye'nin kabul edilmesi yani 1921 Anayasası. Bu da yine 1. TBMM ancak Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi 1. TBMM'nin henüz açılmadan öncesinde. Zaten Misak-ı Milli kabul edildikten sonra son Osmanlı Mebusan Meclisi dağıtılıyordu ve Ankara'da bir meclis açılıyordu. O yüzden de bu olay 1. TBMM döneminden önce gerçekleştirmiştir diyorum ve cevabımız B şıkkı.
Evet, 10. sorumuza bakalım. Yeni Türk Devleti'nde görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisi cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda gerçekleştirilmemiştir demiş arkadaşlar. Burası önemli. Bakalım. Halifeliğin kaldırılması, evet, yönetim sistemiyle alakalı bir durum olduğu için, ikililik ortaya çıkardığı için cumhuriyetle alakalı bir durumdur diyorum. Cumhuriyetçilikle alakalı. Din İşleri ve Evkaf Bakanlığı'nın kurulması. Din İşleri ve Evkaf Bakanlığı'nın kaldırılması, pardon kurulması dedim az önce. Kaldırılması arkadaşlar hepimizin bildiği üzere cumhuriyetçilikle değil laiklik ilkesiyle alakalı bir durumdur. O yüzden cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Evet, son sorumuza bakıyorum şimdi. İkinci Dünya Savaşı süreci ile ilgili tablodaki eşleştirmelerden hangileri doğrudur diye sormuş. Bakalım, bizim deniz İtalya, evet. 1'i alıyorum. Hayat sahası Almanya, evet, 2'yi de alıyorum. Asya, Asyalılarındır, Sovyet Rusya. Hayır arkadaşlar, bu Sovyet Rusya'nın bir ideolojisi değil. O yüzden 1 ve 2'yi aldığım için cevabımız D şıkkı 1 ve 2'dir diyorum.